Hiç günün sonunda yatağa uzanıp bütün gün koşturup durduğunuzu ama aslında hiçbir işinizi tam olarak bitiremediğinizi düşündünüz mü? Ya da yapılacaklar listenizi açıp işaretlenenlerden çok hala bekleyenlerin ağırlığını hissettiniz mi? İşte bu his modern çağın en büyük sorunlarından biri. Çalışıyoruz, uğraşıyoruz, yoruluyoruz ama çoğu zaman gerçekten ilerlemiyoruz. Bugün sizlerle hepimizin hayatında daha fazla istediği o büyülü kavramdan bahsedeceğiz. Verimlilik. Daha çok işi daha kısa sürede yapabilmek, zamanı kontrol etmek, hedeflerimize adım adım yaklaşmak. Hepimiz bunu istiyoruz. Ama işin sırrı aslında daha çok çalışmakta değil, daha akıllı çalışmakta. Ve size şunu söyleyeyim. Bilim bize bu konuda çok net ipuçları veriyor. Beynimiz aslında sandığımızdan çok daha farklı işliyor. Örneğin yapılan araştırmalar beynimizin kesintisiz saatlerce odaklanmaya uygun olmadığını, belirli döngüler halinde en yüksek performansı verdiğini gösteriyor. Yani doğru teknikleri bildiğimizde saatlerce masada oturup verimsiz çalışmak yerine kısa sürelerde inanılmaz sonuçlar elde edebiliriz. Bu videoda size sadece motivasyon dolu sözler değil, nörobilim ve psikolojiden gelen gerçek yöntemleri anlatacağım. Öyle yöntemler ki günlük hayatınıza kolayca entegre edebileceksiniz ve kısa sürede farkı hissedeceksiniz. Çünkü verimlilik aslında hepimizin sandığından daha basit bir sırra dayanıyor. O yüzden siz de günlerinizi boşa harcamaktan sıkıldıysanız, saatlerinizi daha bilinçli kullanmak ve gerçekten hedeflerinize yaklaşmak istiyorsanız bu video tam size göre. Hazırsanız gelin birlikte verimliliğin bilimsel sırlarını keşfedelim. Şimdi önce çok temel bir noktadan başlayalım. Verimlilik deyince aklımıza genelde daha çok çalışmak geliyor değil mi? Daha çok saat, daha çok çaba, daha çok efor. Ama işin aslı öyle değil. Gerçek verimlilik daha fazla çalışmak değil, daha akıllı çalışmaktır. Yani beynimizi ve enerjimizi en doğru zamanda, en doğru şekilde kullanabilmektir. Düşünün, hepimiz yirmi dört saatlik aynı süreye sahibiz. Einstein, Steve Jobs ya da Elon Musk aynı saate sahipti. Ama onları farklı kılan şey zamanı daha bilinçli kullanmalarıydı. Çünkü mesele daha çok zaman değil, elindeki zamanı nasıl değerlendirdiğinle ilgili. Peki beyin bu noktada nasıl çalışıyor? İşte işin heyecanlı kısmı burada başlıyor. Yapılan araştırmalar beynimizin aslında sürekli, saatlerce tam odaklı çalışmadığını gösteriyor. Ortalama olarak yaklaşık doksan dakikalık bir döngü içinde en yüksek performansına ulaşıyor. Buna ultradian ritim deniyor. Yani beynimiz tıpkı bir kalp atışı gibi gün boyunca doğal iniş ve çıkışlar yaşıyor. Bir süre zirveye çıkıyor, sonra enerji azalıyor ve sonra tekrar yükseliyor. Şimdi burada çok önemli bir farkındalık çıkıyor. Eğer biz beynin bu ritmini bilmezsek yanlış zamanda zorlanıyoruz, yanlış zamanda kendimizi hırpalıyoruz. Ama bu ritmi bilirsek enerjimizi boşa harcamadan en verimli anlarımızda en önemli işleri yapabiliyoruz.
Mesela şunu hayal edin. Günün ilk saatlerinde beyniniz çok net ve odaklı ama siz bu zamanı sosyal medyada harcıyorsunuz. Sonra akşam olduğunda beyniniz yorgunken zor görevleri yapmaya çalışıyorsunuz. Sonuç? Saatlerce uğraşıp bir türlü ilerleyememek. İşte çoğumuzun yaşadığı bu. Ama ultradian ritmi fark etmek size yeni bir kapı açar. Çünkü beyninizin bu doğal dalgalarına uyum sağladığınızda kısa sürede çok daha fazla iş çıkarabilir, aynı zamanda yorulmadan çalışabilirsiniz. Kısacası verimlilik daha uzun süre masada oturmak değil, doğru zamanda doğru işi yapmak demektir. İşte beyninizi tanıyarak bunu yapmaya başladığınızda günün sonunda çok daha az yorulup çok daha fazla iş başarmış oluyorsunuz. Kabul etmemiz gereken bir diğer husus da beynimizin sandığımız gibi çoklu görev ustası olmadığıdır. Yani aslında multitasking dediğimiz şey tamamen bir illüzyon. Beyin aynı anda birden fazla işi yapmıyor. Sürekli görevler arasında geçiş yapıyor ve her geçişte dikkatimiz parçalanıyor. Bu konuyla ilgili Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma multitasking'in verimliliği tam yüzde kırk oranında düşürdüğünü ortaya koydu. Yani aslında çoklu görev yaparak zaman kazandığımızı zannederken beynimize ciddi bir zaman ve enerji kaybettiriyoruz. Çünkü görevler arasında sürekli aç kapa yapmak beynin prefrontal korteksinde, yani odaklanma ve karar alma merkezinde bir tür trafik sıkışıklığı yaratıyor. Dahası bu sürekli geçişler sadece odaklanmayı değil, hafızayı da olumsuz etkiliyor. Başka bir araştırmada multitasking alışkanlığı olan kişilerin bilgiyi uzun vadede hatırlama oranlarının ciddi şekilde düştüğü gözlemlenmiş. Yani bir işi yaparken bir yandan sosyal medyaya bakmak sadece o anı değil, gelecekteki öğrenme kapasitenizi de baltalıyor. Burada çok kritik bir farkındalık var. Beyin tek bir şeye odaklandığında en verimli şekilde çalışıyor. Çünkü prefrontal korteks tüm enerjisini o tek göreve yönlendirebiliyor. Bu da hem daha kısa sürede biten işler hem de çok daha kaliteli sonuçlar anlamına geliyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Elinizde bir büyüteç var. Işığı tek bir noktaya odakladığınızda o kadar güçlü olur ki ateş yakabilir. Ama aynı ışığı dağıttığınızda sadece sıradan bir aydınlık kalır. İşte beyniniz de aynı şekilde çalışıyor. Odaklandığınızda gücünüz katlanarak artıyor. Dağıttığınızda ise etkisi azalıyor. Kısacası verimli olmanın en büyük sırrı beyninize bir kere de tek bir işi yapma izni vermek. Yapacağınız şey basit. Önünüzdeki işi seçin, sadece ona odaklanın ve diğer her şeyi bir süreliğine kapatın. Göreceksiniz ki bitirdiğiniz işlerin kalitesi artacak, hızınız yükselecek ve günün sonunda çok daha tatmin olmuş hissedeceksiniz. Şimdi gelelim verimlilik dünyasında adeta bir klasik haline gelen ama hala pek çok kişinin uygulamadığı bir yönteme. Pomodoro tekniği. Belki ismini daha önce duydunuz. Belki de ilk kez işitiyorsunuz. Aslında çok basit. yirmi beş dakika boyunca sadece tek bir işe odaklanıyorsunuz. Ardından beş dakikalık kısa bir mola veriyorsunuz. Bu döngüyü birkaç kez tekrar ettikten sonra da daha uzun bir ara veriyorsunuz. İlk bakışta kulağa çocuk oyuncağı gibi gelebilir. Ama bu teknik beynimizin doğal odaklanma kapasitesiyle mükemmel bir şekilde uyumlu. Çünkü araştırmalar beynimizin uzun süre kesintisiz şekilde aynı şeye odaklanamadığını gösteriyor.
Ortalama yirmi ila kırk dakika arasında dikkatimiz doğal olarak dağılmaya başlıyor. Pomodoro tekniği bu biyolojik gerçeği avantaja çeviriyor. Yapılan araştırmalarda bu teknikle çalışan kişilerin odak sürelerinin yüzde elli oranında arttığı görülmüş. Yani günün sonunda daha az yorularak daha çok iş bitirebiliyorsunuz. Bunun nedeni şu: beyin her yirmi beş dakikalık odak bloğunu tamamladığında bir başarı sinyali alıyor. Bu sinyal dopamin salgısını tetikliyor. Dopamin de sadece mutluluk hormonu değil, aynı zamanda beynin motivasyon motoru. Yani bir bloğu bitirdiğinizde bir sonraki bloğa başlamanız kolaylaşıyor. Bu da verimliliği katlayarak artırıyor. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Her Pomodoro döngüsü küçük bir zaferdir. Beyin bu zaferleri biriktirdikçe ben bunu yapabiliyorum mesajını alır. Bu motivasyon zinciri gün boyu devam eder. Kocaman, gözünüzü korkutan işleri küçük parçalara böldüğünüzde beyniniz onları çok daha yapılabilir olarak algılar. Bir kitabı yazmak göz korkutucu olabilir ama sadece yirmi beş dakika boyunca giriş bölümünü yazacağım demek çok daha ulaşılır bir hedeftir. Üstelik Pomodoro tekniği sadece iş için değil, ders çalışma, ev işleri, hatta spor gibi alanlarda da kullanılabilir. Diyelim ki egzersiz yapmak istiyorsunuz ama gözünüzde büyüyor. Sadece yirmi beş dakika boyunca hareket edeceğim dediğinizde beyniniz bunu kabul etmekte çok daha istekli oluyor ve çoğu zaman başladığınızda devamı geliyor. Tabi burada çok önemli bir nokta var. Kişiselleştirme. Herkesin odak süresi aynı değil. Bazı insanlar için yirmi beş dakika kısa kalabilir, bazıları için uzun. Önemli olan kendinizi tanımak. Deneyerek kendi odak, mola dengenizi bulmalısınız. Kimi için kırk dakika odaklanıp on dakika mola vermek daha verimli olabilir. Önemli olan tek şey beyninize sürekli nefes alma şansı tanımak. Çünkü bu küçük molalar zihninizi tazeler, enerjinizi yeniler ve bir sonraki odak bloğuna çok daha güçlü başlamanızı sağlar. Kısacası Pomodoro tekniği beyninizin ritmine uygun çalışmanın en pratik yollarından biri. Eğer sürekli zaman yetmiyor diyorsanız belki de sorun sizin tembel olmanız değil, zamanı beyninizin doğasına aykırı kullanıyor olmanızdır. Verimliliği konuşurken çoğu zaman sadece zihinsel tekniklere odaklanıyoruz. Daha iyi odaklanma, daha iyi zaman yönetimi, daha güçlü motivasyon. Ama çoğu kişinin gözden kaçırdığı bir gerçek var. Çevremiz verimliliğimizin görünmez ortağı. Şunu bir düşünün. Çok dağınık bir masada her yer kağıtların, kalemlerin, faturaların olduğu bir ortamda odaklanmaya çalıştığınızda beyniniz farkında olmadan sürekli bölünür. Çünkü her nesne aslında beyninize beni de fark et mesajı gönderir. Princeton Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, dağınık bir ortamda çalışan insanların dikkat dağınıklığının belirgin bir şekilde arttığını ortaya koymuş. Bunun sebebi ise çok basit. Beynimiz her ekstra nesneyi işlemesi gereken bir bilgi gibi algılıyor. Yani sadece masanızı düzenlemekle kalmıyorsunuz, zihninizdeki fazlalıkları da temizlemiş oluyorsunuz. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Zihniniz bir bilgisayar, masanız ise masaüstü ekranınız. Eğer masaüstünüz ikonlarla dolup taşarsa bilgisayarınız da yavaşlar.
Masayı sadeleştirmek aslında zihninizin RAM'ini boşaltmak gibidir. Böylece odaklanma hızınız artar, beyniniz nefes alır. Çevresel faktörler sadece dağınıklıkla sınırlı değil, ışık da kritik bir etkiye sahip. Doğal ışıkta çalışan insanların yüzde on beş verimli olduğu gözlemlenmiş. Çünkü gün ışığı beynimizin biyolojik saati olan sirkadiyen ritmi dengeler, melatonin ve serotonin hormonlarını düzenler. Loş ya da yapay ışıkta çalışmak ise zihinsel yorgunluğu artırır. Yani perdeleri açmak bile verimliliğiniz üzerinde düşündüğünüzden çok daha büyük bir etkiye sahip olabilir. Bir diğer faktör ise ses. Sessiz bir ortamda beynin stres hormonu olan kortizol seviyesi düşüyor. Bu yüzden birçok kişi çalışırken kulaklıkla doğal sesleri dinlemeyi tercih ediyor. Çünkü bu sesler dışarıdan gelen dikkat dağıtıcı uyaranları maskeliyor ve zihnin odak noktasını korumasına yardımcı oluyor. Yani sessizlik illa mutlak bir sessizlik olmak zorunda değil. Beyninizi sakinleştiren bir ses ortamı da aynı etkiyi yaratabilir. Bütün bunları toparladığımızda şunu söyleyebiliriz. Çalışma ortamınızı düzenlemek sandığınızdan çok daha büyük bir yatırım. Sadece birkaç dakikanızı masanızı toplamaya, ışığı doğru ayarlamaya, dikkatinizi dağıtan sesleri engellemeye ayırarak verimliliğinizi katlayabilirsiniz. Çünkü çevre beynimizin sessizce çalışan ama inanılmaz güçlü bir destekçisidir. Ayrıca verimlilik denildiğinde çoğu insanın aklına sadece zihinsel teknikler geliyor. Odaklanma, zaman yönetimi, motivasyon. Ama şunu bilmek çok önemli. Bedeniniz ne kadar sağlıklıysa zihniniz de o kadar verimli çalışır. Yani gerçek verimlilik beden ve zihnin uyum içinde olmasıyla mümkün. Bilimsel araştırmalar düzenli egzersiz yapan bireylerin yapmayanlara kıyasla hem hafıza performanslarının hem de odaklanma becerilerinin ciddi şekilde arttığını ortaya koyuyor. Bunun sebebi ise beynimize salgılanan özel bir protein B D N F, beyinden türevli nörotrofik faktör. Bu proteini beynin gübre sistemi gibi düşünebilirsiniz. Egzersiz yaptığınızda B D N F salgısı artar. Bu da sinir hücreleri arasında yeni bağlantılar kurulmasını kolaylaştırır. Yani beyniniz daha hızlı öğrenir, daha net düşünür ve daha dayanıklı hale gelir. Üstelik bunun için saatlerce spor salonunda ter dökmeniz gerekmiyor. Yapılan çalışmalar sadece yirmi otuz dakikalık tempolu bir yürüyüşün bile zihinsel performansı belirgin şekilde artırdığını gösteriyor. Yani basit bir öğle arası yürüyüşü beyniniz için adeta bir yakıt ikmali işlevi görüyor. Hatta birçok yaratıcı insanın en iyi fikirlerini yürüyüş sırasında bulmasının nedeni de bu. Beden-zihin ilişkisini en çok etkileyen faktörlerden biri de uyku. Uykuyu göz ardı etmek verimliliğin en büyük düşmanlarından biridir. Yeterli uyumayan kişilerde odaklanma becerisi yaklaşık yüzde otuz oranında düşüyor. Çünkü beynin reset tuşu uyku. Gün boyunca beynimizde bilgi, duygu ve toksinler birikir. Uyku sırasında beynin temizlik sistemi olan glial hücreler devreye girer ve bu birikimleri temizler.
Aynı zamanda gün içinde öğrendiklerimiz uyku sırasında uzun vadeli hafızaya aktarılır. Yeterince uyumadığınızda bu süreç aksar. Sonuç daha unutkan, daha sinirli ve daha dağınık bir zihin. Bir gün boyunca altı saat uyuyan bir kişi ile sekiz saat uyuyan bir kişinin verimliliği arasında gözle görülür bir fark vardır. Biri sürekli kahveyle ayakta durmaya çalışırken diğeri doğal enerjisiyle daha yaratıcı ve daha hızlı çalışır. Daha detaylı bilgi için kanalımdaki Uykunun Gücü adlı videomu izlemenizi de öneririm. Kısacası verimli olmak istiyorsanız sadece zihninize değil bedeninize de yatırım yapmalısınız. Egzersiz yapın, düzenli uyuyun, vücudunuzu besleyin. Çünkü beden ve zihin birbirinden ayrı değil, birbirini besleyen iki sistemdir. Beden güçlendiğinde zihin berraklaşır. Zihin berraklaştığında da verimliliğiniz zirveye çıkar. Verimliliği artırmanın en güçlü ve kalıcı yollarından biri hayatımıza doğru alışkanlıkları yerleştirmektir. Çünkü gün içinde verdiğimiz her karar aslında zihinsel enerji tüketir. Ne giyeceğiniz, ne yiyeceğiniz ve ne zaman çalışmaya başlayacağınız. Bunların hepsi beynin sınırlı olan karar verme kapasitesinden pay alır. İşte bu noktada alışkanlıkların gücü devreye girer. Çünkü bir davranış alışkanlığa dönüştüğünde artık neredeyse hiç enerji harcamadan otomatikleşir. Bunu günlük hayatta hepimiz yaşıyoruz. Mesela diş fırçalama. Kimse sabah acaba bugün dişlerimi fırçalasam mı, fırçalamasam mı diye uzun uzun düşünmez. Çünkü bu bir alışkanlık haline gelmiştir. İşte verimliliğin sırrı üretkenliği destekleyen alışkanlıkları da aynı otomatik pilota bağlamaktır. Örneğin sabah ilk iş olarak günün en zor görevini yapmak inanılmaz bir etki yaratır. Bu davranış beyninizde başarı dopamini dediğimiz bir mekanizmayı tetikler. Başarıyla tamamladığınız ilk iş gün boyunca daha motive ve üretken olmanızı sağlar. Çünkü beyniniz ben başardım duygusunu yaşar ve bu duygu zincirleme olarak günün geri kalanına yayılır. Bilimsel araştırmalar bir alışkanlığın ortalama altmış altı günde oturduğunu gösteriyor. Yani bir alışkanlık oluşturmak bir maraton, sprint değil. Küçük başlamak en akıllıca yöntemdir. Mesela günde sadece on dakika odaklanarak çalışmayı alışkanlık haline getirmek bile zamanla büyük fark yaratır. Çünkü beyniniz bu davranışı otomatikleştirdikçe her gün çalışmaya başlamak için daha az direnç hissedersiniz. Burada önemli olan süreklilik. Alışkanlıklar büyük çabalarla değil, küçük ama istikrarlı adımlarla inşa edilir. Her gün aynı saatte çalışmaya oturmak, sabah kalkar kalkmaz kısa bir egzersiz yapmak ya da günün sonunda beş dakikalık bir değerlendirme yazısı yazmak. Bunlar küçük görünse de beynin nöroplastisite özelliği sayesinde zamanla güçlü bir sinir bağlantılarına dönüşür. Kısacası verimlilik sadece o anlık motivasyonla değil, otomatik pilotta çalışan sistemlerle yükselir. Doğru alışkanlıkları kurduğunuzda üretkenlik sizin için bir çaba olmaktan çıkar ve yaşam tarzınızın doğal bir parçası haline gelir.
Günümüz dünyasında verimliliğin en büyük düşmanlarından biri aslında cebimizde taşıdığımız telefonlar ve bilgisayar ekranları. Hepimiz biliyoruz ki bir işe odaklanmaya çalışırken gelen tek bir bildirim bile dikkatimizi anında dağıtıyor. Yapılan bilimsel araştırmalar bir kez dikkatin bölündüğünde yeniden aynı seviyeye odaklanabilmesinin ortalama yirmi üç dakika sürdüğünü ortaya koyuyor. Yani sadece kısa bir mesaj ya da sosyal medya bildirimi yüzünden aslında verimliliğimizden yarım saate yakın kayıp yaşayabiliyoruz. Bunu şöyle düşünün. Tam odaklanmışsınız, beyniniz derin çalışma dediğimiz modda geçmiş, o sırada telefonunuzdan küçük bir titreşim geliyor. Gözünüz kayıyor, bir bakıyorsunuz mesaj gelmiş. Tekrar işe dönüyorsunuz ama zihniniz aynı hızda ilerlemiyor. Çünkü beyniniz bir süre önce yaptığı işi bırakıp yeni bir bilgiye geçti. Şimdi tekrar geri dönmek için ekstra enerji harcıyor. Bu sadece zamanı değil, zihinsel kapasitemizi de tüketiyor. İşte bu yüzden teknolojiyle ilişkimizi yönetmek, verimliliğimizi yönetmek anlamına geliyor. Basit ama etkili bir çözüm. Çalışma sırasında telefonunuzu sessize alın ya da mümkünse başka bir odada bırakın. Hatta bazı verimlilik uzmanları çalışma moduna girerken telefonu tamamen uçak moduna almayı öneriyor. Çünkü gözünüzün önünde duran bir cihaz bile farkında olmadan beyninize bakmalısın sinyali gönderiyor. Ayrıca bilgisayarda çalışırken de aynı durum geçerli. Birden fazla sekme açık olduğunda beyniniz aslında sürekli arka planda bu sekmeleri işliyor. Yapılan bir araştırmaya göre fazladan açık her görsel uyaran zihinsel yorgunluğu artırıyor. Bu yüzden çalışırken sadece gerekli sekmeleri açık bırakmak, ekranınızı sadeleştirmek bile verimliliğinizi yükseltebilir. Unutmayın, teknoloji doğru kullanıldığında üretkenliğimizi artıran bir araçtır. Ama yanlış kullanıldığında en büyük dikkat hırsızına dönüşür. O yüzden kontrolün sizde olması çok önemli. Siz telefonu kontrol etmezseniz telefon mutlaka sizi kontrol eder. Özetle verimlilik daha çok çalışmak, kendinizi zorlamak ya da hayatı sadece yapılacaklar listelerinden ibaret hale getirmek değildir. Gerçek verimlilik daha akıllı çalışmayı öğrenmektir. Yani zihninizi, zamanınızı ve bedeninizi doğru yönettiğinizde çok daha az enerjiyle çok daha büyük sonuçlar elde edebilirsiniz. Bunu bir maraton gibi düşünün. Sürekli koşmak sizi tüketir ama doğru tempoyla koşmak sizi hedefe sağlıklı bir şekilde ulaştırır. Bilim bize gösteriyor ki küçük değişiklikler büyük farklar yaratıyor. Örneğin yapılan bir araştırma sabah günün en zor işini yapan kişilerin tüm gün boyunca daha yüksek özgüven ve motivasyona sahip olduklarını ortaya koyuyor. Yani sadece küçük bir alışkanlık değişimi tüm gününüzün ruh halini ve üretkenliğini etkileyebiliyor. Aynı şekilde uyku düzenine dikkat eden kişilerde odaklanma becerilerinin yüzde otuz daha yüksek olduğu, düzenli egzersiz yapanlarda ise hafızanın çok daha güçlü olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. İşte bu yüzden sizden küçük ama güçlü bir ricam var. Bu hafta bu videoda paylaştığım yöntemlerden sadece birini hayatınıza dahil edin. Belki Pomodoro tekniğini denersiniz, belki masanızı sadeleştirip daha düzenli bir çalışma alanı kurarsınız, belki de günün ortasında kısa bir yürüyüşle zihninizi tazelersiniz. Hangisini seçerseniz seçin. Küçük bir adım bile beyninizin çalışma şeklini değiştirmeye başlar. Ve unutmayın, beyniniz Bu yeni düzeni ne kadar sık uygularsa alışkanlık o kadar kalıcı hale gelir. Yorumlarda mutlaka hangi yöntemi denediğinizi bizlerle paylaşın. Çünkü sizin deneyiminiz bu videoyu izleyen başkaları için ilham kaynağı olabilir. Belki de sizin bir cümleniz başka birinin hayatında yepyeni bir düzen başlamasına vesile olacak. Eğer bu videoda size faydalı olduysa beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni içerikler için takipte kalmayı unutmayın. Çünkü benim amacım yalnızca bilgi paylaşmak değil, aynı zamanda sizlere daha dengeli, daha üretken ve daha anlamlı bir hayat yolculuğunda bir nebze yardımcı olabilmektir. Ve kapanışta her zaman hatırlamanızı istediğim bir cümleyle bitireyim. Ruhunuza iyi bakın, dengede kalın.